ProModel programını açtığımız takdirde karşımıza çıkan ilk ekranda ProModel öğrenci versiyonu. Bu versiyon ProModel programını, benzetimi, öğrenmeyi desteklemek için tasarlandığını, bu yazılım paketinin özellikle daha kapsamlı benzetim modeli oluşturabilmek için satın alması gerektiğini, model içerisinde yirmi lokasyon, sekiz varlık, sekiz kaynak, beş özel, öz nitelik, on beş R T I parametresi olduğunu ifade etmekte. Evet, buradan tamam düğmesine bastığımız zaman açılan menüde modeli açabilirsiniz, model paketi yükleyebilir veya demo modelleri çalıştırabilirsiniz. SimRunner dediğimizde bir önceki dersimizde ifade ettiğimiz şekilde açıklamaya çalıştığımız çıktı analizini, StatFit ise Tools'tan aynı şekilde StatFit'in de girdi değişkenleri, girdi parametreleri ile ilgili istatistiksel analiz için kullandığımız yapı olduğunu bilelim. Şimdi demo modellerine bakacak olursak burada modellerin dikkat edersek konteyner taşıma optimizasyon modeli, modellerin adlarına dikkat edecek olursak veya Dock Simulation olarak e, gelen alım dock, yani liman için oluşturulmuş bir model. Dikkat edersek konuyla ilgili modelleri neler olduğuna veya süper tanker meyve suyu dağıtım demo modeli, tedarik zinciri optimizasyonu, tüp dağıtım tedarik zinciri örneği ve dosya türünün sonunda dikkat edersek dosya türlerinin ProModel paket programı içerisinde dosya adı nokta mod olarak kaydedildiğini görebiliriz. Örneğin konteyner optimizasyon modelini açtığınız takdirde parametre ve mevcut ayarlama seçeneğine bağlı olacak şekilde açılan demo modeli nereden açtık? Aslında şuradan açtık. Dosya, Open dedik. Demo içerisinde dosya adı tanımlanan Container Optimization modeli, konteyner optimizasyon modeli. Oluşturulmuş olan bu benzetim modelini Şimdi dikkat edersek nelerden oluşuyor demiştik? Layout penceresi, Layout Student versiyonu, Layout, yerleşim düzeni, öğrenci sürümü karşımıza geliyor. Biz burada takvime bağlı olarak konteyner optimizasyon modeli amacıyla oluşturulan modelin çalıştırdığımız takdirde run demo, run yani çalıştır diyoruz. Dikkat edersek konteyner optimizasyonu ile ilgili saatlik olarak tanımlanan simülasyonda bin dört yüz kırk saat sonra neyi söylüyor? Simülasyon tamamlandı. Simulation complete. Do you want to see the results? Sonuçları görmek istiyor musunuz? Evet dediğiniz takdirde ne çıkacak karşımıza? Bizim benzetim modelimiz ile ilgili benzetim modeli bin dört yüz kırk saat çalıştıktan sonraki altmış gün simülasyon zamanı. Bakın dikkat edersek çalıştırıldığı zaman lokasyonlardaki çizelgelenen zaman, kapasite, toplam varlıklar, ortalama, e, giriş, ortalama içerikler, maksimum, mevcut varlıklar, kullanım oranları. Ne demiştik? Kullanım oranlarının her bir lokasyona bağlı olarak biz verdiğimiz örneklerde kullanım oranını hesaplamak için elle benzetim modelini hesaplarken bunları değişken olarak tanımlıyorduk. Aynı şekilde lokasyon durumları neleri gösteriyor? Boş olduğu, meşgul olduğu zamanları, ne kadar boş, ne kadar yoğun, hangi, bakın oluşturulan modele bağlı olacak şekilde hangi konteyner en iyileme modelinde hangi lokasyonların ne kadar boş, ne kadar dolu, meşgul olduğunu gösteriyor. Varlık olarak tanımladığı import, export, taşıma siparişi, incoming gelen, ship taşıma, sold satış neleri veriyor? Mevcut sistemde ki miktar, mevcut miktarı, sistemdeki ortalama zaman, taşıma zamanı her bir varlık için verdiğini görebiliriz. Aynı şekilde Entity Status dediğiniz zaman ne kadarı bekliyor, ne kadarı operasyonda, ne kadarı bloklanıyor.
ithalat, ihracat olarak konteynerin tanımlanan, import ve export olarak tanımlanan. Burada export olarak tanımlandığını. Değişkenler nelermiş? Rassal değişkenler, demo yüklemeler, demo başlangıcı, demo minimumu ve benzeri şekilde değişkenlerinde. Bunları bakın output viewer, yani siz simülasyon sonuçlarını görmek istiyor musunuz seçeneğinden sonra neleri görebiliyorsunuz? Burada grafiksel olarak oluşturabilirsiniz. Yani yaptığımız ne? Yaptığımız basitçe demodan file menüsünden open dedik. Demo amaç neymiş? Oluşturulan modelin amacı amacı neydi? Konteyner eniyileme modeli. Konteyner eniyileme modeli yapılırken amacın bağlı olarak benzetim sonuçlarını aldığımız yer. Ve burada üzerine geldiğimiz zaman kategori diyagramı, durum diyagramı, bakın histogram diyagramı, zaman ağırlıklı değerler, basit değerler veya zaman ağırlıklı değerler, basit değerler, durum değerleri, sayım, sayımlar şeklinde görebiliriz. İşte çıktı görüntüsü üç boyutlu olarak alabileceğimiz. Yani ben ne almak istiyorum? Normal çalışma, tekrar sayısı. Bu tekrar sayısına bağlı olacak şekilde neyin diyagramını almak istiyorsam, mevcut e, sistemdeki miktarı, mevcut miktarını almak istiyorsam grafiği export, ship order, incoming, ship ve sold olarak görecek şekilde grafiksel olarak alabilmem mümkün. Ve bunda gerekli değişiklikleri ve düzenlemeleri de yapabilmek, renklendirmeyi değiştirebilmek, ne istiyorsam onu yapabilmek de mümkün olabilmekte. Grafiklerin üzerine geldiğimde çıktı analizini de yapabilmem mümkün olabilmekte. Önemli olan benzetim yazılım paketi içerisinde neydi? Önce modeli oluşturma, modeli oluşturur iken dikkat edilmesi gereken modeli oluşturdunuz. Modeli oluşturduktan sonra sorunsuz bir şekilde çalıştıktan sonra neyi dikkate almamız gerekiyor? Simülasyon sonuçlarının ne oldu? Şimdi dosya menüsü demiştik. Dosya menüsü, bakın ana menü dediğimiz File, Edit, View, Build, Simulation, Output, Tools, Window, Help.
bakacak olursanız New, Open, Merge, Save, Save As, View Text, Print Text, Print Layout, Printer Setup, Exit seçenekleri File dosya menüsü içerisinde. Şimdi View Text dediğim takdirde aslında modeli oluşturan, modelin nasıl tanımlandığı, modelin lokasyonlarda, bakın hangi lokasyonlarda, hangi varlıklar olduğu, hangi varlıklarda, hangi rotalarda Path Networks olarak yol ağlarında ilerlediği, arayüzleri, harita üzerinde nasıl hareket edeceği ve hangi işlemleri hangi yapıda göreceği ve kodlamayla nasıl yapıldığını View Text'ten görebiliriz. Aslında burada yaptığımızı nerede giriyoruz? Şimdi Processing'e girdiğiniz zaman dikkat ederseniz, şimdi Processing seçeneğini açtığınız zaman ne yapmışız? Incoming. Gelen neresi? Tümü geliyor. Nereye geliyor? Bakın Operation kısmına yazdığımız kod satırı nerede yazıyor? Operation kısmında yazıyor. Sonra proses bu. Örneğin gemi geldi. Nereye geldi? Yanaşma yerine geldi. Ne kadar süre işlem görüyor? Yükleme mi? Boşaltma. Yükleme ne kadar süre zarfında? Hangi dağılıma bağlı olarak? Sonra rotası neresi? Yani kalkış yaptıktan sonra Karasu Limanı'ndan örneğin Odessa Limanı'na seyahat edecek. Ve doğru bir şekilde tanımlamak gerekiyor. Demek ki modeli oluşturan kısım neresiymiş? Build seçeneğinde Locations, Entities, Processing, Arrivals kısımları temel. Şimdi bunlara bakalım. Entities dedikleri tanımladıkları hızları bu kadar olacak. Incoming, ship, sold ve benzeri şekilde tanımlanmış. Arrivals dediği tanımladığı ne olduğunu doğru olarak tanımlamak gerekiyor. Run dediğimiz yani çalıştır. Options seçeneğinde ne yapacağız veya senaryolar seçeneğinde ne yapacağız? Senaryolar ekleyebilir. Yaptığımız değişikliklere göre senaryoları çalıştırabiliriz. Şimdi farklı bir bakın File New dedik. Yani dosya yeni seçeneğini seçtiğiniz takdirde title başlık, modelin amacını bağlı kısaltılmış. Zaman birimleri units, zaman birimleri, uzaklık birimleri metre, Gün, saat, dakika, saniye olarak seçebilirsiniz. Neye göre çalıştıracaksın? Ve dosyanın adı ne olacak? Tedarik